Arkadaşlar bugün haboş babaş yapacağım. Neyle yapsam mutfakta ne var? Yani normalde parlatıcı var. Parlatıcı. Görmüyorsunuz, ters çünkü. Taş. Haboş. Baboş. Parlatıcı. Bind activated. Haboş, baboş. Haboş, baboş. Haboş, baboş. Hoppa. Haboş, baboş. Çok çok yap. Oo, çıkmıyor. He. Haboş. Bunu bir kez tekrar haboş. On kere bu, bu, bu oluyormuş. Ama bu asitli değil. Deterjan. Baboş. Baboş. Ananı satayım. Duvar hep soğumuş. Haboş. Bebeş. Haboş. Bebeş. Sıçoş. Bimoş. Binik aktivite. Bayağı oldu. Ayran gibi oldu aynı. Başka yapacağım. Hoppa. İçeri bakacağım bak ne. Bekle, bal var. Cam değil değil mi lan? Eh be. Bak. Reklam değildir. Şu parlatıcı da reklam değildir. O can yazıyor. Buraya yazıyor can, can, cana can katar. Reklam değildir. Can petik reklam değildir. Yapayım mı haboş baboş? Hop fırlayacaktı. Haboş, bebeş, haboş, bebeş, bimoş. Can bitik can cana petar. Bu da bu kadardı. Mesela bu var. Haboş. Bu ne? Reklam değildir. Nükleersız mı? Haboş. Bebeş. Hayır, burada gördüğünüz hiçbir reklam değil. Haboş. Bebeş. Nükleersız mı? Hiçbir patlamıyor arkadaş. Şimdi yumurtayla yapmayı deneyeceğim. Bekle, buzdan yapacağım.
Buz koymuştum ben. Buz yapmıştım ben. Buz. İşte habeş. Arkadaş bu an görebilir miyiz? Habeş. Sen ana, nereye girdin? Babana. Camdan aşağı. Kar. Aşağı cama boş boş. Aşağısı deme. Görünüyor. Attım gitti. Oğlum gördünüz mü? Gördünüz mü bu? Yapabilirim. Şöyle yapabilirim. Çiftçi. Leklem de öldür. Normalde şeyden yapacaktım deterjan. Fairy reklam değildir. Dişim bir değişik oldu. Aha. Köyden taş var. Babaş. Babaş. Taş. Köy taşı. Kırılma. Hoppa. Hiçbir şey yok. Hemen yapamıyoruz. Bu var sadece. Bir tane daha bir şey yok. Dursanız. Bir dur, bir dur. Hı? Bu da tabak gibi olmuş.
Elim kaşı. Bilmiyorum. Doğrusu yapacağım. Dolara bak. Hazır mıyız gençler? Na. Bir şey yapmıyorum ben.
Ne yapıyorsun yine?
Ha?
Ne yapıyorsun?
Bir şey yapmıyorum.
Getir telefonu bana.
Ben bir şey yapmıyorum ya, Allah Allah.
Telefonu getirir misin?
Ya getireceğim ha. Allah. Allah. İçinde kalsın olmaz. Çok mutluyum. Benim. Elim dondu. Hadi bay bay.